Ben hukukçu olarak baktığım zaman bu isimlerin o olayların e, sokağa yönelmesinde parti yetkili organları tarafından alınan kararların içerisinde olmadığını da görüyoruz. Şimdi ama kamuoyu farklı bir yönden de değerlendirme yapıyor. İşte geldiğimiz nokta Ersan Bey de Murat Bey de ifade etti. Yargıya olan güvenin e, azalması ve bunun yanında yargının farklı kararlar vermesi. Ya bakın üç yıldır H D P'nin kapatma davasında karar verilmedi. üç yıldır o dosya sümen altı edildi.
İşte burada Murat Bey'in dediği gibi yani teröre de çok fazla alan tanınıyor mu sizce?
Ne yapacaksınız? Siz teröre e, tanıyorsunuz bir, bir milyarın üstünde bir katrilyon bu yıl, beş yüz milyonun üstünde geçen yıl hazine e, seçim e,
Evet.
Yardımı veriyorsunuz.
nedeniyle katlanarak bu yardımlar veriliyor. Bu paraları veriyorsunuz. E, bu para, yarın partiyi kapattığınız zaman bu paraları almanız mümkün değil. E, Türkiye'de Anayasa Mahkemesi'nin kime gücü yetti? Rahmetli Erbakan'a gücü yetti. Kayıp milyon nerede dedi. Başına gelmeyen kalmadı rahmetli Erbakan'ın. Yani Sayın Erdoğan o dönem işte ona ilişkin yasal düzenleme yapmış, yapmamış olsaydı belki Sayın Erbakan da o yaşı içerisinde bir cezaevi süreci belki de yaşayabilecekti. Yani netice itibariyle yargının farklılığını ortaya koymak açısından söylüyorum. Yargı hiçbir şeyden etkilenmez. Etkilenmemeli. Bunun neticesi ne olacak? Kim ne tepki gösterecek? O partinin yüzde bire düşecek, bunun yüzde ona çıkacak. Böyle bir durum söz konusu değil.
Kime yarayacak kapatma bilmem ne ya. Buna yargı bakmaması lazım ki.
Bakamaz buna. Tabii değerlendiremez bunu. Bakın yani siyasi tarihi yakından hepimiz az çok yaş itibariyle biliyoruz. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında malumunuz olduğu üzere terörist başı Öcalan Kenya'dan getirildi, teslim edildi. Ondan sonraki seçimde rahmetli Bülent Ecevit yüzde yirminin üstünde oy alarak iktidar oldu. Yani koalisyonda olsa iktidar oldu. üç yıl sonra ekonomik kriz neticesinde yazar kasalar fırlatıldı. E, partisi yüzde bire düştü. Yani bu tür meselelerin siyasette etkisi oluyor. İşte idam kararı verildi değil mi Abdullah Öcalan hakkında? O idam kararı yerine getirilmedi mesela. İşte nedir o zaman Sayın Bahçeli de hükümetteydi. Çok sıkıntılı süreçler yaşanmıştı. Çünkü M H P idamın yerine getirilmesini istiyordu. O zaman ANAP ve D S P bunu istemiyordu. İşte Avrupa Birliği, Avrupa Mahkemeleri, İnsan Hakları Mahkemesi önünde kararlar almıştı. Ama devletin menfaati gereği bu yerine getirilmedi. İşte yirmi beş yıl süredir, yirmi beş yıldır cezaevinde e, Türk milletinin üzerinde e, yük olarak hayatını idame ettiriyor.
Mustafa Bey,
Siya, e, partisinin siyasetini dizayn edebiliyor, yön verebiliyor. Kim vekil olacak, kim belediye başkanı olacak, bunların hepsini tayin edebiliyor. Yani kusur o kadar çok ki baktığınız zaman Tuğba Hanım, netice itibariyle bir kararda bunları düzeltmiyor. Ben şunu söyleyeyim öz itibariyle, burada da siyasi yorum yapayım. Bundan dolayı da büyük kendileri açısından kazanç sağlayacaklarını görüyorlar şu an itibariyle. İşte mağdur edildik. Sonuç itibariyle o dönem içerisinde o sürece gelen noktada devlet de vardı bunun içerisinde. İşte biraz önce söyledim, Barzani'nin askerlerinin oraya geçmesinden tutun, akil adamlar toplantılarına kadar tutun, işte devletin e, kuvvetlerinin o an e, etkisiz bir durumda bekletilmesi, operasyonlara çıkarılmaması vesaire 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 birçok meseleden dolayı e, siz de suçlusunuz zaten diyorlar.
Hı hı.
Bunların tartışması yapılıyor. Netice itibariyle ülkemiz e, sıkıntılı bir süreçten geçiyor. Hem ekonomik hem çevremizdeki meselelerden dolayı. E, bunun için bunları çok siyasileştirmemek lazım. Bu işleri yargıya bırakmak lazım. Kesinleşmiş bir mahkeme kararı yok zaten ortada.
Hı hı.
Bu kararı istinaf ve Yargıtay yolu da açık olacaktır. Onun için bunları görüp izlemek lazım. Ama netice itibariyle toplumda tekrardan bunların kutuplaşmasını yaratmayacak sürecin olması lazım. Son olarak da şunu söyleyeyim. Bakın yirmi sekiz Şubat davası, biraz önce Ersan Bey dedi işte idam, o, o, o davalarda da bu süreçler vardı. Netice itibariyle gelinen noktada af yetkisi kullanıldı. Şimdi kamuoyu diyor ki işte siz bu cezaları verin kardeşim diyor.
Evet.
Yarın öyle bir siyasi sürecin içerisine girilir ki yine işte yargı devreye sokulur, bu kararlar bozulur, af yetkisi verilir.
Evet. Hı
Sizin söyledikleriniz sizin yanınızda kar kalır değerlendirmesi yapılıyor. Nedir mesele burada? Yürütmenin, siyasetin yargıyı kendi başına bırakmasıyla çözülecek meseleler birçoğu Tuğba Hanım.
hı.